Şey getirsene, ot getirsene. Şuradan biraz ot getir.
Bu 1 yaşındaki dişi yaban keçimiz Gündoğmuş kavşağında bulundu. Genel durumu gayet iyi. Bakım ve rehabilitasyonu şu anda yapmaktayız. Bu süreç tamamlandıktan sonra da inşallah doğal yaşam alanına bu yaban keçimizi salacağız. Şu anda bizim sevgilimiz gibi ya. Yani <laughs> çok şefliğimiz için bir maskotumuz gibi bir durum oldu bu yaban keçimiz. Bu yaban keçilerimizin avlanması hususuyla alakalı da şunu söyleyelim. Erkek olanlar, bu bireyimiz dişi, erkek olan yaban keçilerinde 8 yaşından sonra özel izne tabi tutularak avlanmaları sağlanabiliyor. Ama elimizden geldiği kadar kurallara ve kaideye dikkat ederek bu işleri yapmamız lazım. Bunu inşallah bakım ve rehabilitasyonu tamamladıktan sonra doğal hayatına salacağız.
Dişilerinin avlanması ise kesinlikle
Dişilerin avlanması yasak. Hiçbir zaman avlanamıyor dişiler.